Süper Lig'de birinci hafta erteleme maçında yarın Alanyaspor ile sahasında karşılaşacak olan Fenerbahçe'de yeni transferler bu maçta forma giyemeyecek.
Videomuza geçmeden önce sayfamızı takip ederek bizlere destek olursanız seviniriz.
Saat 20'de başlayacak olan mücadelede statü gereği ilk hafta transferi gerçekleşmemiş isimlerden Edson Alvarez, Ederson, Marco Asensio, Dorgeles Nene ve Kerem Aktürkoğlu bu karşılaşmada yer alamayacak. Ayrıca Fenerbahçe'de sakatlıkları bulunan Mert Hakan Yandaş, Jhon Duran ve Yiğit Efe Demir de bu mücadelede forma giyemeyecek. Sarı lacivertli ekibin Portekizli sağ beki Nelson Semedo Alanyaspor maçıyla formasına kavuşuyor. Sakatlığını atlatan 31 yaşındaki futbolcu teknik direktör Tedesco'nun görev vermesi halinde karşılaşmada forma giyebilecek. Nelson Semedo yaşadığı sakatlık nedeniyle Gençler Birliği ve Trabzonspor karşılaşmalarında forma giyememişti.